demak 22. Ki, ikkinchi misoldan davom mi etamiz yigirma ikkinchi misolda a b kesma aning oxiridan tekislikka -ke o'tkazilgan o'tkazilgan o'tkazdik va shu kesmaning b oxiridan oxiridan s nuqta mana shu yerdan oldik sni ve ulardan devam ettirildi sabır ve bu bir hasıl buldu bu ve A bu belirgen ki A bu sekizledi A ve ve bu yerde S bilen S bilen nisbeti A bilen A'sının nisbeti 3 ve 4 nisbeti bu yeni uçan 3x 4x bu ve bizden Aa, ben de şu sorayım. B B'den B B'ye geçelim. Bunun için biz S B'nin nispetini B ve B'nin nispetini alalım. S B B B'nin nispetini ve bu yerden A'sını ketten sıya, yani A B'nin nispetini Ve bu A a va b ga teng mana shuni tenglikni bajarsak bizda javob kelib chiqadi ya'ni bizda s va sıvı s bir s va sıvı s bir s va sıvı s bir mana shuni mana shu kattasiga nisbati 3 x ni y ga nisbati va a s ani a sini a ga kattasiga nisbatin va bu yerda 4 ikiz a'sımız ve abamız ise 8 getirin evet, kesme. Şimdi bunu bunu bu yapka bunu bu yapka proporsiyel kadar diye mi söyleyeyim? X kare X kare Demek X kare X kare Ve bizde X demek yani 4 ikiz 24 va y egrikni topadigan bo'lsak olti kelib chiqadi bizdan b va b brni so'ragan edi u oltiga teng bo'ldi olti degan javob ea d variantda berilgan